Bugün sizlerle birlikte Granny Roblox'u gene mi bitirelim? Evet. Bu sefer Chapter iki, yani Chapter ikiden başlayalım. Bu sefer dede de olsun. Hadi bakayım Chapter ikisi neymiş bu oyunun? Daha oyun yüklenmedi ama. Ben Play Solo oynayacağım. Tek başıma oynayacağım. Yok, istemiyorum milletle oynamayı. Milletle oynamayı istemiyorum lan, Allah Allah. Bu sefer de Chapter ikiyi bitirelim Roblox'ta. Acaba kolay mı olacak, zor mu? <sighs> Oyun açılsın, geliyorum. Evet geldik. Oğlum bildiğin aynısını yapmışlar lan. Yuh. <coughs> Kardeşim yani böyle şeyler ola- olamaz. Niye şey açamıyoruz? Hı, tamam. Bu sefer de ismi verdim. Aa yok, manuel zaten. Aç oğlum. Beleş. Aha, çok hızlı oldu. Lan kontroller nerede? Heh. Kapı nasıl açılıyor lan? Alo. Heh. Abi bildiğin aynısını yapmışlar, bu ne? Aman elektrik şeyi de var. Oğlum bu ne lan, bilgisayarda mı oynuyoruz? Bu ne? Aha, bantı buldum. Helikopterden kaçacağım ben. Kim gördü beni? Dede gördü. Kaç. Kaç, dede orada mı doğuyordu ya? <gasps> Bu ne? Nereden geldin lan? Düş düş. Ya bu nereden geldi ya? Ha gelemiyorum mal. <laughs> Yahu kardeşim yürü git ya, Allah Allah. Seni mi bekleyeceğiz? Silah yok mu burada? Çok karanlık abi. Güzel anahtarı buldum. Bak bak bak, elime bir şey alıyorum. <laughs> Yansıyor duvara. Ama neyse, Allah'tan bu oyunda beş gün olayı yok. İstediğin kadar öl yeter. Nerede bu? Ya kardeşim siktir olup gider misin? Bas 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 geliyor. Aç şurayı. Aa, resimmiş bu. Lan tövbe estağfurullah, oruç tutuyorum ya.
Hiçbir şey yok mu burada? <laughs> Hiçbir şey yok. Onun sesini biraz kısak ya. Lan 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 ailece geliyorlar. Oo! Ne oluyor lan? <laughs> Oyunun bug'ları. Açıl. Kapan lan. Öleceğim. Aa! Kapan. Kapıyı da mı açabiliyordu ya? Çok saçma şeyler yaşanıyor. <coughs> Silah verin bana, silah. Aha. Dövdüm. İkinizi de dövdüm valla. Sesim gitti am. Gelin lan buraya. Dede. Adam çarpılırken güldü lan. Ne güzel öldün lan. E mermiyi hep gideceğiz buradan mı alacağız? Oha. Ver bakayım. Door handle var burada. Üf, merdivene de çıkıyor abisi. Animasyon ne yapmışlar? Ha, weapon key'i buldum. Her şeye bakacağım bu oyunda. Silah nasıl çalışıyor falan filan. Mesela aşağı düşme nasıl? Düş bir aşağı. Aynı lan, çok da bir değişiklik yok. Kim gördü lan? Ver şunu. Granny görmüş. Çarpıldı. Padlock key'i buldum. Açıl açıl, alo açıl. Ha. O levyeyi buldum lan. Envanter doldu artık. Şimdi dede nerede doğuyor? Bu çıktı abi, ben bunu istemiyorum. Şuradan mermiyi alalım. Kontroller çok zor lan. Resim parçası lazım bize. Benzin lazım. Alo, benzin var mı? Silah dev gibi gözüküyor duvarda. Bak bak. <laughs> Ha, wrench'i buldum. Oh, eti de buldum. Maşallah. Gidek. Ya atma yok mu envanterden ya? Vallahi. <clears throat> Yok galiba, envanterden bir şey atma yok. Bu ne? Resim parçası. Bu nasıl yapıyoruz?
Ne, vidaya basacakmışım. Resim parçası üç. ikiyi bulmadan nasıl? Dur lan. Diğer resim parçası nerede? Yok oldu galiba. Ya da ben görmüyorum. Çocuk gel lan bura. Allah neti. Ananı ısırdı gavat. Ölmedim. <gasps> Öldün mü? Yok, bayılmışım. Beni bura atmış. Bayılmışım lan. Çocuğa da ısırıldık. Gelme gelme. Safe key'i buldum. Seni vurayım mı? Gelme lan. Safe key nerede? Hı. Aha, benzini de buldum. Oh. Şu resim parçalarını bir yerleştirek ya. Bu ne ya? Şu kapıyı bir kapat. Dede Granny geliyor. Bas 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 bas. Buraya gelebiliyor mu bu? Yok. He, yerleştirmişim ben bunu zaten. <clears throat> Başka kim var? Başka kim var ne demek lan? Tövbe tövbe. Bu ne lan? Dede mi o? Dedeye benziyor. O ne lan? Resimdeki kim? Boş ver. Weapon key'i almadı, aldık mı biz? Aha burada. Silah da kullanak. Şuradan düş abi. Öleceğim. Burada bak. Yok yok yok. Risk alma. <coughs> Risk almayak. Aa, vurdum. Eyvallah. Mal. Aha, fuse'u da buldum. Oo, her şeyi buluyorum ha. <laughs> Diğer resim parçası nerede? Dede aşağıda galiba. Vurdum. Ne güzel öldü lan. Silah kullanalım abi. Silah nasıl? Aç aç. Ver silahımı ver. Silahımı ver. He, buraya ekle. Maşallah. <laughs> Nasıl yaptınız lan bunu? Oy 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 oy. Bu ne lan? Ünlem işareti var burada. <clears throat> He, Granny de o. Aa, oo. Ben de diyorum burada niye ünlem işareti var?
Granny'nin doğacağını tespit ediyormuş. Ha doğru, Granny burada doğuyordu değil mi? Tam diğer resim parçası nerede ya? Oğlum sesim bok gibi. Biz levye ile en, en aşağı açtık mı? Oraya gidelim. Versene levyeyi. Allah. Nerede nerede nerede? Böyle vururlar. Ya ne yapayım ben Spark Plug'u ya? Allah Allah. Manyak mısınız nesiniz? Kardeşin diğer resim parçası nerede ya? Burada mı? Ya nerede oğlum bu resim parçası nerede? Çocuk yemek istiyor. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Ben bunu almadım mı? Bu alınmış zaten. Burada mı lan yoksa? Çocuğu vuran mı? Vurayım mı çocuğu? Burada ne var? Burada da aynısı var. Ee, diğeri nerede? Diğeri şurada olmasın dur. Eee şahtı kaydı Granny'nin. Lan burada da yok. Nerede oğlum bu resim parçası nerede lan? Şuraya koyarlardı. Yok abi. Resim parçası yok. Oha, sandalyeye fener tutunca sandı. <laughs> Oğlum gölgelere bak. Bu ne? Nasıl yapıyorsunuz lan bunu? Ya onu bunu boş ver. Nerede bu oğlum? Resim parçası yüzünden video on bir dakika oldu. Ben ona bulayım geliyorum. Arkadaşlar gözümüzün önündeymiş ya. Hay Allah'ım ya Rabbim, gözümüzün önündeymiş. Resim parçası. Galiba oyunu bitirdik lan. Bayağı bir şey aldım. Evet, dedeymiş lan bu. Aç. Aha, aim ustası anasını satayım. Shotgun'ımı ver lan. Aa, Stungun amma veriyor. Oo beleş. Ver. Vurdum. Lan nasıl? Lan mermiler yok oldu. Mermim yok oldu. Çık bakayım. Kardeşim. Hayır hayır yok olma. Tamam. Fuse'u ver.
Aha, bomba var lan. Versene bir. Test edeceğim. At bakayım. Patlayacak. Uy, güzelmiş. Tamam, bunu koydum. Helikopter anahtarının şeyi de var. Gazolin, gazolin de doldur. Doluyor şu an. Refilling. Refilling. Full. Fullendi herhalde. Bitti mi oyun? Oyun bitti. Aha, kaçtım. <laughs> Kaçtım lan. Bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Uçur artık şunu ama. <laughs> Tövbe tövbe. Uçuyoruz. Hiçbir şey gözükmüyor ama. Aha. Emmi oğulları. Ve the end. Güzelmiş lan. Aklıma çok güzel fikir geldi ya. Granny Online'da kaçacağım. Granny Online indireceğim. Milletle oynayacağım, kaçacağım. Onu da yaparım. Aha, bildiğim bitirdik lan oyunu. Evet, evet artık chapter üçe geçeriz artık. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.